Çiçeklerini açtığı yerde asla kapanmaz yaşanan defter. Çünkü tarihin en güzel yerinde son sözü hep direnenler söyler.
Anıları mücadelemize ışık tutacaktır.
Ablamın hayatını anlatmak istiyorum. A- Ablam Maraş ili Göksun ilçesi Göknük, Göynük köyünde bin dokuz yüz elli dört yılında dünyaya gelmiştir. İlk, ilk ve o ortaokulu Göksun'da baş, başarı ve takdirle bitirmiştir. Sonra ablam Adana Kız Lisesi'nde yatılı olarak başarılı ve takdirle bitirmiştir. Üniversite sınavına girerek Eğitim Fakültesini ve Ankara Hukuk Fakültesini kazanıyor. Ablam Ankara Hukuk Fakültesini tercih ediyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Hukuk Fakültesini okurken Deniz Gezmiş'in Düşünce ve Özgürlük yolunda devam edip Hukuk Fakültesini başarı ve takdirle bitiriyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ablam mezun oluyor. İlk avukatlığını memleketi olan Göksun'da bir odalı avukatlığını yaptı. Ablam sonra beni de yanına alarak Maraş'a gittik. Maraş'ta bir büro açtı. Ben de yanında duruyordum. Ablamla bir sene Maraş'ta yaşadık. Sonra ailem de bizim yanımıza taşındı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Maraş olayı oldu. İki öğretmen ve eğitimci öldürüldü. Ablam onların cenazesine katıldı. Ablamın bürosunu yaktılar. Faşistler tarafından yakıldı. Sonra birileri ablamın üzerine ifade vermişti. Ablamı gözaltına aldılar. Ablamla birlikte askerler evimizi aradılar. Sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ailem, ailece Adana'ya taşındık. seksen yılında askeri junta geldi. Bazı avukat arkadaşlar kaçtılar. Ama ab-, canım ablam cesaretiyle yılmadan sıkı yönetim davalarına girdi. Sonra seksen iki yılında yine birileri ablamın üzerine ifade vermişti. Ben ablamın bürosunda duruyordum. Adana Emniyet Güçleri canım ablamı büroda benim yanımda götürdüler. Sonra ben büroyu kapatıp eve çıktım. Türk Hava Kurumu'nda oturuyorduk. Büroyu kapattık. Kap-, Ben eve çıktım, aile, aileme haber verdim. O sırada babam evdeydi. Ablamı polisler götürdü dedim. Babam ve bacım Rabiye taksiyle ablamı yalnız bırakmadılar. Ablamı Maraş'a götürdüler. Ablam altmış gün gözaltında kaldı. Başını soğuk suyun içine sokarak boğmak istediler. Sonra ablamı tutuklayıp Maraş cezaevine koydular. Ablamı Maraş, Maraş'ta bir ay Bir ay kaldıktan sonra Maraş'ın Türkoğlu cezaevine götürdü. Tam yedi ay yattıktan sonra ablacığım beraat et, ederek dışarı çıktı. Avukatlığa biraz ara verdi. Kafamı toparlayayım dedi. Tekrar avukatlığa baş, başladı. Başladı. Ce, cesaretiyle devrimci tutsakların davasına baktı. Ablam önce ailesine sahip çıktı. Sonra da insan hakları, insan haklarımıza, insanlarımıza sahip çıktı. Ablam insan hakları savunucusuydu. Ablam İ H D'de yöneticilik yaptı ve sonra da İ H D şube başkanlığı yaptı. doksan bir yılında Şubat ayında avukat Şener Saruhan'la birlikte İ H D olarak Amerika'ya gittiler. doksan bir yılında Vedat Aydın'ı da Ankara Eğitim Fakültesi'nde tanıyormuş, ablama sormuştum. doksan bir yılında Vedat Aydın'ın cenazesine giderken ablamı ve dört arkadaşı on Temmuz sabah kaza süsü vererek öldürdüler.